Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefi husrin. İllellezine amenu ve amilu's salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Sadakallahul azim. Asra zamana yemin olsun insanoğlu zarardadır. İman edenler, salih amel işleyenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesna buyuruyor Rabbimiz. İnşallah biz de şu kısa zaman dilimini Rabbimizin rızasına bizi ulaştıracak bir amel olarak yazmasını diliyorum. Bugün konumuz Müslümanları uyarıp korkutmak, öğüt verip arındırmak. Ali İmran Suresi yüz altmış dördüncü ayetle başlıyoruz. Andolsun ki Allah müminlere içlerinde kendilerinden olanlara bir Resul göndermekle lütufta bulunmuştur. Ki o onlara ayetlerini okuyor, onları arındırıyor ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Ondan önce ise onlar apaçık bir sapıklık içindeydiler. Müminler kendi içlerinden gelen bir Resul. Biliyoruz ki biz Arap cahiliyesinin geçmişiyle ilgili yine bir e, geçmişten söylediklerimizi bir hatırlatmayla devam edelim. Etraflarında iki imparatorluk, bir krallık bulunan bir yarımada. Arap Yarımadası. İçindeki insanlar kabile hayatı yaşıyor, birbirlerini katlediyor, yağmalıyor, birbirlerini soyuyor, öldürüyor. Yani düzen yok, karmaşadan başka bir şey yok. Tabii ki bu insanları bıktırmış, yıldırmış, artık yeni bir arayış içerisinde.
O günün Yahudileri, Arap Yahudileri gelecek Resul'le bunları korkutuyordu. Gelecek olan Resul'le yeniden size bir dizayn vereceğiz, yeniden hayatı yönlendireceğiz, size hükmedeceğiz ve sizi adam edeceğiz diye bir talepleri, bir korkutmaları vardı. Resul Yahudilerden gelmedi. O gün o içinde karmaşanın en büyüğünün yaşandığı Araplardan geldi. Araplardan gelmesiyle ilk onu reddeden, onun beklentisi içinde olan Yahudiler oldu. Bununla ilgili yine bir şeyler konuştunuz ki süreç içerisinde inşallah dillendirmeye yine çalışacağız. Şimdi asıl konumuza dönelim. Bu dersimiz bu büyük ger- <coughs> şu büyük gerçektir ki Resulullah selat ve selam üzerine olsun, kişisel değerleri onunla gerçekleşen ilahi lütfun büyüklüğünü şu ümmetin inşasında, eğitiminde, öğretiminde, önderliğinde apaçık sapıklıktan ilim, hikmet ve temizliğe dönüşümündeki rolünün gerçeğiyle son bulması. Evet, bu sonuç Kur'an'a özgü derin ve değişik işaretleri içermektedir. Bu da bir halden diğer bir hale, bir durumdan diğer bir duruma ve bir dönemden başka bir döneme geçişi ifade etmektedir. Böylece Müslüman ümmet bu değişimin arka planındaki yeryüzü tarihi ve insanlık hayatında bu ümmetten büyük bir görev isteyen ve Resul göndermekle ümmeti bu büyük göreve hazırlayan Allah'ın kaderini kavramış olur. O halde böylese öne, böylesine önemli bir görevi bulunan bir ümmetin şu önemli hedefinin gölgesinde basit ve değersiz kalan şeylerle kafasını meşgul etmesi uygun düşmemeli. Şu büyük gayenin gölgesinde rahat ve kolay görünen kurbanlar ve acılarla muzdarip olması yakışık almaz. Yüce Allah'ın içlerinden bir Resul göndermesi ve Resulün kendilerinden olması büyük bir lütuftur. Celal sahibi Allah'ın bazı yaratıklarına kendi katından Resul göndermekle iyilikte bulunması ancak Allah'ın kereminden fışkıran bir lütuftur. Beşerin hiçbir davranışı bu yüce lütfu karşılayabilecek kadar derin değildir. En'am suresi elli birinci ayet. Rablerine götürülüp toplanacaklarından korkanları onunla, yani Kur'an'la uyarıp korkut. Onlar için ondan başka ne velileri vardır ne de şefaatçileri. Umulur ki korkup sakınırlar.
İnsan aklı vahyin çevresi, <coughs> çerçevesinde hareket ettiği zaman dar bir alana sıkıştırılmış olmaz. Aksine gerçekten son derece geniş bir ortamda hareket etme imkanı bulur. Şu varlık bütününden oluşan geniş bir alanda hareket etmiş olur. Nitekim varlık bütünü görülen ve görülmeyen alemleri içerdiği gibi nefislerin derinliklerini, olayların dünyasını ve tüm hayat alanlarını içine alıp bunları kuşatmaktadır. Bu İslam inancının izzetini, sahte yeryüzü değerlerine karşı üstünlüğünü, basit beşeri ilgilerden uzaklaş, <coughs> uzaklığını gösteren bir göstergedir. Resulullah selat ve selam üzerine olsun. Bu dini süsten, yaldızdan, yeryüzü değerlerinden, ihtiras ve aldatmacalığından uzak bir şekilde insanlara sunmakla emrolundu. Aynı şekilde dikkatini onlar arasında bu davetten yararlanmak isteyenlere, onlardan içtenlikle kabul edenlere yöneltmek, Allah'ın tarafını isteyerek gönüllerini Allah'a yöneltenleri korumak, bundan sonra cahiliye toplumunun sahte değerlerinden ve basit beşeri ilgilerinden herhangi bir ölçü edinmemekle emrolundu. Bununla Rablerinin huzurunda toplanacaklarından korkanları uyar. Burada dünya hayatının gidişatı içerisindeyken insanoğlunun hemen bir perde açılıyor. Kıyamet ve hesap günü. İşte o gün Allah'ın huzurunda toplanacak insanların karşısında durdukları Rablerine verecekleri cevabı nasıl hazırlık yaparlarsa o şekilde verebileceklerinin hatırlatılmasıdır bu. Onun için Rabbimiz bunları o günün gelmesinden önce insanları uyar. O sırada Allah'tan başka bir yardımcı ve onları kurtaracak bir aracı bulunmaz. Bunun nedeni onun izni olmaksızın Allah katında hiçbir aracının aracılıkta bulunamayacağıdır. Ki Rabbimiz tümüyle orada hükmün kendisinde olduğunu, şefaatin kendisine ait olduğunu ve hiç kimsenin kimseye yardım ödemeyeceğini, ne bir babanın oğula ne bir baba, oğulun babaya faydasının olamayacağı gündür. Ve yine hatırlatmada geçemeyeceğiz. Biliyorsunuz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızına hitabı neydi? Kızım, amellerin dışında seni burada kurtaracak hiçbir şey yoktur. Ben baban olsam bile.
Dolayısıyla Allah'ın dışında bir veli ve aracının söz konusu olmadığı, böyle bir günün korkusuyla kalpleri ürpertenleri uyarmayı, uyarıya kulak vermeyi ve ondan yararlanmayı daha çok hak etmişler. Belki dünya hayatındayken ahirette karşılaşacakları Allah'ın azabından korkabilirler. Çünkü uyarı gerçekleri ortaya çıkaran bir açıklama olduğu gibi çeşitli ilhamlar uyandıran bir etkendir. Korktukları ve sakındıkları şeyi ortaya koyan bir açıklama, kalplerini sakınmaya ve korunmaya yönelten bir etken. Böylece kendileri için açıklama yapıldıktan sonra sakındırıldıkları şeyleri işlememiş olmaları gerekir. Tabi aklı, akledenler için bu bir ifadedir. Akleden gördüğü bir hakikat karşısında teslimiyetten başka bir ölçü aramaz. Ama insanoğlu andolsun ki çok nankördür buyuruyor, buyuruyor Rabbimiz. Nankörlüğü sebebiyle hem kendine hem Rabbine ve hem mevcudata karşı zalim olma sürecini kendi eliyle yaşatır. Şimdi Hud suresi iki, üç ve dördüncü ayetlere bakalım. Öyle ki Allah'tan başkasına ibadet etmeyin. Gerçekten ben sizin onun tarafından uyaran bir müjde, <coughs> müjdeleyenim. Ve Rabbinizden bağışlama dileyin. Sonra ona tövbe edin. O da sizi adı konulmuş bir vakte kadar güzel bir meta, faydayla metalandırsın. Ve her insan <coughs> her ihsan sahibine kendi ihsanını versin. Eğer yüz çevirirseniz gerçekten ben sizin için büyük bir günün azabından korkarım. Sizin dönüşünüz Allah'adır. O her şeye güç yettirendir. Yine bu konuda Şeyh Seyyid Kutub'un şunları zikrettiğini görüyoruz. Bu ayetlerde aşağıdaki inanca ilişkin temel gerçekler bir çırpıda dile getiriliyor. Vahiy ve risalet gerçeği vurgulanıyor. Kulluğun ortaksız tek Allah'a sunulması gerektiği belirtiliyor. Yüce Allah'ın ilettiği yolda koyulanların, onun hayat sistemine uyanların hem dünyada ve hem de ahirette bu olumlu tercihlerinin ödülünü alacakları ifade ediliyor. Yüce Allah'ın Resulünü yalanlayanları ahirette cezaya çarptıracağı ve asi olsun, itaatkar olsun bütün insanların Yüce Allah'ın huzuruna dönecekleri ve hesap verecekleri açıklanıyor. Yüce Allah'ın mutlak gücü ve sınırsız egemenliği vurgulanıyor.
Bu kitabın ayetleri muhkem cümlelerle örülmüştür. Yani bu cümlelerin kuruluşları sağlamdır. Kelimeler ile anlamları arasındaki ilişki son derece sıkıdır. Bu cümlelerdeki her kelime, her ifade yerli yerindedir. Her anlamı ve her direktifi özel bir amaç taşır. Her iması ve her işareti belli bir hedefle ilişkilendirilir. Cümlelerinin yapısı uyumludur. Ögeleri arasında çatışma ve çelişki yoktur. Cümlelerini oluşturan kelimeler aynı <laughs> düzenliği yansıtır ve ahenk içindedir. Sonra bu ayetler ayrıntılı biçimde açıklanmışlardır. Yani amaçlarına göre çeşitli bölümlere, çeşitli kategorilere ayrılmışlardır. Her bölüme gerektiğin, <laughs> gerektirdiği oranda yer verilmiştir. Peki bu ayetler muhkem biçimde öğren sonra da onları böylesine özenli biçimde detaylandıran kimdir? Bu işi yapan doğrudan doğruya Yüce Allah'ın kendisidir. Resullerin bu düzlemde hiçbir ilişkisi, hiçbir müdahalesi söz konusu değildir. Bu Kur'an her işi yerinde ve her şeyden haberdar olan Allah tarafından düzenlenmiştir. Yüce Allah bu kitabı hikmet ilkesine dayalı olarak muhkemleştirmiş, sınırsız bir bilgeliğe dayalı olarak detaylandırmıştır. Onun kitabından bu biçimiyle gelmiştir. Onun katından bu biçimiyle gelmiştir. Ve bu kitap, yani onu Resulüne indirdiği biçimiyle hiçbir değişikliğe, hiçbir başkalaşmaya uğramış değildir. Peki bu kitabın içeriği nedir? Onun ayetleri inanç sistemine ilişkin temel ilkeleri, ana prensipleri anlatır. Bu ana ilkeleri şöyle sıralayabiliriz. Allah'tan başkasına kulluk sunma, sunmayınız. Bu cümlede egemenliğin, kulluğun, bağlılığın ve itaatın tek kaynağa yöneltilmesi gerektiği dile getiriliyor. İkincisi, ben onun size gönderdiği bir uyarıcı ve müjdecisiyim diyor Resulullah. Bu cümlede Risalet misyonu ve biz misyonun gereği olan uyarıcılık ve müjdecilik fonksiyonları ifade ediliyor. Üçüncüsü, Rabbinizden af dileyiniz. Pişmanlık duygusu içinde ona yöneliniz. Bu cümlede müşrikleri ve isyankarlığı bırakarak Yüce Allah'a dönme ilkesi, Allah'ın birliği, egemenliğinin ortaksızlığı prensibi vurgulanıyor. Ve dördüncü maddede ki belirli bir sürenin sonuna kadar sizi mutlu yaşatsın ve her erdemli kişiye erdemli davranışlarının ödülünü versin. Ayetin bu bölümünde eğri yoldan dönerek Yüce Allah'tan af dileyenlere yönelik ödül açıklanmaktadır.
Ve beşinci maddede şunu görüyoruz. Eğer ona sırt dönerseniz sizin hesabınıza büyük günün azabından korkarım. Bu cümlede ilahi mesaja sırt çevirenlere yönelik bir tehdit ifade edilmektedir. Altı, dönüş yeriniz Allah'ın huzurudur. Bu cümlede dünyada ve ahirette Allah'ın huzurundan başka başvurulabilecek ya da dönülebilecek bir yerin olmadığı vurgulanmaktadır. Ve son yedinci madde, onun gücü her şeye yeter. Bu son cümlede ise Yüce Allah'ın mutlak gücü ve her şeyi kapsamına alabildiği egemenliği dile getiriliyor. İşte söz konusu kitap ya da bu kitabın ayetleri bunlardır. İşte bu kitabın açıklamak üzere gönderdiği ve açıkladıktan sonra yapısı üzerinde kuracağı önemli ilkeler bunlardır. Kaf suresi kırk beşinci ayete bakalım. Biz onların neler söylediklerini daha iyi biliriz. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. Şu halde benim kesin tehdidimden korkanlara Kur'an ile öğüt ver. Biz onların ne söylediklerini, ne dediklerini biliyoruz. Bu, bu yeter. Sonra bu bilgi onların kötü akıbeti demek, kötü akıbetleri demektir. Bu ifade korkunç ve kapalı bir de tehdit taşıyor. Sen onların üstünde bir zorba değilsin. Zorlayıcı değilsin. Evet, zorba değilsin ki onları iman etmeye ve tasdika zorlayasın. Bu konuda yetki sana verilmemiştir. Bu ancak bize aittir. Ancak bize, biz onları gözetli, biz onları gözetliyoruz. Bizleri onların tanıyıp anlayabilmeleri için onlara verilmesi gerekeni veririz. İşleri bize teslimdir onların. Yani Kur'an'daki ifadeye yine bakıyoruz. Tehdidimden korkanlara Kur'an'la öğüt ver. Kur'an kalpleri tutar ve yerinden oynatır. Dikkatli olan ve kalpleri yerinden söken gerçeklerle bu tarzda yüz yüze gelince korkup ürperen hiçbir kalp Kur'an karşısında asla duramaz. Böyle bir süre boyunca iman etmeye eğek ve bir zorbaya ihtiyaç değildir. Çünkü bu sürede zorbaların elinde olmayan güç ve otorite vardır. Bu sürede insan kalbine yönelik olan etkiler zorbaların kamçılarından kat kat daha güçlüdür. Ve en doğrusunu buyuran Yüce Allah'tır. Zariyat suresi elli beşinci ayet. Sen öğüt verip hatırlat. Çünkü gerçekten öğütle hatırlatma müminlere yarar sağlar. İşte böyle. Onlardan önce ne de <coughs> El, ne elçi geldiyse mutlaka büyücü veya cinlenmiş dediler. Tıpkı bu müşriklerin dediği gibi. Ve sanki çağlar boyu bu çeşit karşılaşmayı birbirlerine öğütlemişlerdir. Gerçekte onlar birbirlerine bir şey öğütlememişlerdir. Böyle bir şey yoktur. Ama azgınlığın ve doğru yoldan sapmanın özelliği var ya, bu hep aynıdır. İşte eskilerde yenilerin ortak özellikleri budur. Azgınların sanki birbirlerine öğüt vermiş gibi çağlar boyu tekrarlayıp durdukları bu tutumlarının doğal sonucu Resulullah'ın selat ve selam üzerine olsun, müşriklerin yalanlamalarına aldırmamasıdır. Önem vermemesidir. Resul onların sapıklığından dolayı kınanacak değildir. Hidayete ermeler, <laughs> ermemelerinde de kusurlu sayılmayacaktır. Evet. Resul örnekliğinde verilen ve kusurun reddi ortaya koyan insanların kendi şahıslarında aranması gerektiğini vurgulayan ifade açıktır. Bugün Resulullah'tan sonra gelen bütün asırlar boyunca devam ede gelen ümmetin sapkını da iman edeni de. Hiçbiri diğerinin sorumluluk yükünü taşıyacak değildir. Herkes kendi sorumluluk yükünü taşıyarak devam edecektir hayata. Onun için bugün zorbalıkla dine çağırmak hakkı olmadığı gibi dün yoktu, bugün de olmayacak, yarın da olmayacak. İnsanlar sadece öğütle hakikate çağrılır. Hakikati kavrayabilecek akıl sahipleri batıla biz sahibiz ve batılda devam edeceğiz iddiasını güdüyorlarsa varsınlar, Allah'la savaşlarına devam etsinler. Allah bunların hakkından gelmeye muktedir olandır. Tur suresi yirmi dokuzuncu ayet. Şu halde sen öğüt verip hatırlat. Çünkü sen Rabbinin nimetiyle ne kahinsin ne de mecnunsun. Sen hatırlat, öğüt ver. Bu kutsal hitap Yüce Resulullah'adır. Öğüt vermesine devam etmesi ve müşriklerin kendisine karşı edepsizliklerine ve suçlamalarına aldırmaması için bu çağrı kendisinedir. Müşrikler ona bazen kahin, bazen de deli diyorlardı. Resul, attıkları bu iki iftiranın ortak noktası aralarında yaygın olan kahinlerin şeytanlarından haber aldıkları yolundaki inanışlarıydı. Bir de şeytanlarının bazı kimseleri çarptığı ve böylece o kişileri delirttiği inancıydı. O halde her iki nitelikte kahin ve deli niteliğinde şeytan ortak etken olmaktadır. Müşrikleri Resulullah'ı kahin veya deli, şair veya büyücü nitelemeleriyle nitelemeye iten Kur'an'ın icazı başkalarını aciz bırakıcı niteliğidir. Karşısındaki şaşkınları söyleyecek söz bırakmama halidir.
Evet, Cuma suresi ikinci ayete dönelim. O ümmiler içinde kendilerinden olan ve onlara ayetlerini okuyan, onları arındırıp temizleyen ve onlara kitap ve hikmeti öğreten bir elçi gönderendir. Oysa onlar bundan önce gerçekten açıkça bir sapıklık içinde idiler. Söylentilere göre Araplar çoğunlukla okuma yazma bilmedikleri için ümmi diye biliniyorlardı. Araplar Yahudilerin kendilerinden başka milletlere İbranice'de Cuni, Cüyim yani diğer milletler dedikleri için de bu ismi almış olabilirler. Ümmi yani diğer üm <laughs> ümmetlere mensup olandır. Çünkü onlar kendilerini Allah'ın seçkin milleti, diğerlerini de el alede milletler olarak kabul ediyorlardı. Arapçada tekile nispet esastır. Bu durumda ümmetin nispeti ümmiler olur. Yahudiler son Resulün kendilerinden gelmesini bekliyorlardı. Zaten girişte bu konuda bir iki kelam ettik. Onun detayına bakıyoruz. Onlar bu Resulün o zamanki dağınık Yahudileri birleştireceğini ve yenilgiden sonra zafere kavuşturacağını, zilletten sonra onurlu bir hayata erdireceğini düşünüyorlardı. Bununla Araplara karşı galip geleceklerini, yani son Resul'le fetihler elde edeceklerini hesaplıyorlardı. Fakat Allah'ın hikmeti bu son Resul'ün Araplardan gelmesi, Yahudi olmayan diğer milletlerden olması uygun görüldü. Çünkü Yüce Allah Yahudilerin artık insanlığa yeni, mükemmel bir önderlik yapmaları için gereken özellikleri yitirdiklerini biliyordu. Nitekim bu gerek surenin gerek e, gelecek bölümlerinde ifade edildiği gibi Yahudiler Saf suresinde de belirtildiği gibi doğru yoldan ayrılmış ve sapıklığa düşmüşlerdi. Uzun tarihlerinden de dejenere oldukları anlaşıldığı gibi onlar bu emaneti yüklenmeye elverişli bir karaktere sahip değillerdi. Kendi dinlerini bozmuşlardı kendi elleriyle. Allah'ın kitabından olmayanı Allah'ın kitabındanmış gibi söyleyerek insanları aldatmaya başlayan alimleriydi, bilginleriydi. Dolayısıyla bu dini bozan ve yeniden bu önderliğe layık olmayan bu insanlara bir Resulün gönderilmesi Allah tarafından kabul görmeyen bir haldi. Yüce Allah'ın ümmet, ümmet, ümmileri apacık bir kitabın sahibi kılmak, kendilerinin içinden bir Resul göndermek için ümmileri seçmesi onlar için Allah'ın apaçık bir lütfudur. Allah'ın Resulünü onların arasından seçmesi onları yüksek bir makama çıkarmıştır. Resul onları veya onlara Allah'ın ayetlerini okuyarak onları ümmilikten, bilinçsizlikten kurtarmıştır. Onların durumlarını değiştirmiş ve milletler içinde onları seçkin bir yere getirmiştir.
Seçkin millet arasına girmelerinin sebebi neydi? Kendilerine gelen Resul ve bu Resulün kendisine vahyedilen Kur'an'ı hayat tarzı olarak benimseyip bu davayı dava edinip Allah yolunda yürümeleriydi. Ne zaman ümmet Allah'ın yolundan saptı, paramparça oldu, zillete büründü. Demek ki yol açık ve nettir. İşaretler bellidir. Yeniden biz Müslümanız diyenler, iman ettik diyenlerin bu davayı gereği gibi yüklenmeleri gerekir. Zira bugün hurafeliklerle örülmüş yeni bir din algısının insanlara fayda getirmeyeceği, Yahudilerin kaybettikleri izzeti onların da kaybedeceklerini ve Allah'ın huzuruna döndüklerinde hesaplarının çetin olacağı bir gerçektir. Şimdi A'la suresi dokuz, on ve on birinci ayetlere bakıyoruz. Şu halde eğer öğüt hatırlatma bir yarar sağlayacaksa öğüt verip hatırlat. Allah'tan içi titreyerek korkan öğüt alıp düşünür. Mutsuz, bedbaht olan ondan kaçınır. Allah kelimesini ona okutmuştur ve o artık unutmayacaktır. Allah'ın dilediği dışında hiçbir şey unutmayacaktır. Onu kolay olana muvaffak etmiştir. Büyük emaneti omuzlayabilsin diye, hatırlatmada bulunsun diye, çünkü onun için hazırlanmış ve müjdelenmiştir. Nerede kalplere öğüt için <laughs> fırsat bulabilirsen, yol bulabilirsen, ulaştırma için araç bulabilirsen orada öğüt ver. Öğüt ver, fayda verecekse tabii. Hatırlatma sürekli fayda verir. Ondan az çok yararlananlar asla tükenmez. Hiçbir nesil ve hiçbir yerleşim birimi öğütten faydalanma ve yararlanma yeteneğini tamamen yitirmez. <coughs> İnsanlar ne kadar bozulurlarsa bozulsun, kalpler ne kadar katılaşırsa katılaşsın, perdeler ne kadar kalınlaşırsa kalınlaşsın, mutlaka bu insanların hak karşısında öğüt alabilecek bir kesimi mevcuttur. Ayetlerin bu sıralanışı ve dizilişi üzerinde düşündüğümüzde Risalet misyonunun değerini ve emanetin büyüklüğünü kavrarız. Bu emaneti yerine getirmek, bu kolaylığa muvaffak olmayı gerektirir. <coughs> gerektirir. Sözü edilen okutmayı ve Allah'ın teminatını zorunlu kılmıştır ki, Resulullah bu azıkla donandıktan sonra hatırlatmanın zorluklarının üstesinden gelebilsin.
Resulullah bu görevini ve büyüklüğünü ve yükümlülüğünü yerine getir, <coughs> getirdiğinde vazifesini yapmış olur. Ondan sonra insanlar kendi halleriyle baş başadırlar. Bu konudaki tutumları ve akıbetleri farklı olabilir. Yüce Allah onların bu öğüde karşı tutumlarını göz önünde bulundurarak dilediği şekilde onları cezalandırır veya ödüllendirir. Evet, anlaşılan odur ki Allah'ın vahyi kaim. Bugün insanlığın kendini kaybettiği şu aşamada yeniden dönüşün tek merhalesi, tek bir yolu, tek bir girişi vardır. O da Kur'an'ın gereği gibi yeniden okunup anlaşılması, Resulullah'ın Resulullah'ın hayattaki rolü iyi kavranmalı ve bu Resul'e bugün iftiralarla yeniden bir din olgusu oluşturmaya çalışın önü ciddi bir şekilde kesilmelidir. Zira ümmetin kaybettiği nokta burasıdır. İkinci bir derste yine buluşmak umuduyla selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Sen sana vahyolunana uy ve Allah hükmünü verinceye kadar sabret. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.